Merhabalar, otuz altıncı dersimizin konusu used to, yani geçmiş alışkanlıklar. Geçmişte şunu yapardım, şurada bir bina vardı gibi ifadeler used to ile belirtilir. Öncelikle dediğimiz gibi geçmiş alışkanlıklar Türkçesini bir anlayalım. Erken kalkardım, işe otobüsle giderdim, yakın arkadaştık veya arkadaşlardık gibi. Şimdi buradan şöyle bir anlam çıkıyor. Gramatik olarak olmasa da mesela erken kalkardım diyen birinin artık erken kalkmadığını düşünebiliriz. İşe otobüsle giderdim, artık otobüsle gitmediğini çıkarımına varabiliriz. Yakın arkadaşlık, artık çok muhabbetimiz yok gibi. Peki nasıl yapıyoruz? Özneden sonra hiçbir şekilde ayrım yok. I, you, we, they, he, she gibi hiçbir şekilde ayrım yapmıyoruz. Devamında used to'yu getiriyoruz ve fiilin yalın hali. Mesela he used to live in London. O Londra'da yaşardı gibi. Olumsuzu nasıl? Yine öznede hiçbir ayrım yapmıyoruz. Didn't used to diyoruz. Bakın D'si yok artık. Çünkü biliyorsunuz past simple'da fiilin yalın halini kullanıyorduk. We didn't used to get along well. Buradaki use'un tabii ki kullanmakla falan hiçbir alakası yok. Yapardım, ederdim gibi bir anlam veriyor. We didn't used to get along well. Biz iyi geçinmezdik. Get along well, iyi geçinmek. Bolca örneğimiz var, bakalım. We used to live in a small town. Küçük bir kasabada yaşardık. They used to get up early. Onlar erken kalkardı. He used to play the guitar. O gitar çalardı. She used to love him. O onu severdi. People used to ride horses. İnsanlar atlara binerdi. I used to think he was a nice person. Onun iyi bir kişi olduğunu düşünürdüm. There used to be a huge building. Burada kocaman bir bina vardı. Evet, there'i bu şekilde kullanabiliyoruz. There was gibi bir anlama veriyor, geliyor aslında. There used to be a huge building. There used to be a hotel. Burada bir otel vardı. There used to be a good restaurant. Burada iyi bir restoran vardı gibi. She used to have a long hair. E yok burada. She used to have long hair. Uzun saçı vardı. I used to spend a lot of money. Çokça para harcardım. I used to ride to work. İşe bisikletle giderdim. Before I bought a car. Bir araba almadan önce bisikletle giderdim. We used to go to the cinema often. Sinemaya sıkça, sıklıkla giderdik. We used to be good friends. Biz iyi arkadaşlardık. Used to be kalıbı. We used to be happy. Mutluyduk. We used to be more friendly. Daha dost canlısıydık gibi.
Hemen olumsuzuna bakalım. Tekrar ediyorum lütfen, e, sık yapılan bir hatadır. Used to değil, didn't used to şeklinde. I didn't used to get up early. Erken kalkmazdım. She didn't used to have long hair. Uzun saçı yoktu. They didn't used to work hard. Onlar sıkı çalışmazlardı. He didn't used to do sports. O spor yapmazdı gibi. Hemen bir egzersizimiz var. Her zamanki gibi videoyu durdurabilir, kendiniz yapabilir, izlemeye devam edebilirsiniz. Sıraya dizeceğiz sadece. Bla bla bla. I used to smoke. Sigara içerdim. Sonra they used to live abroad. Onlar yurt dışında yaşardı. George used to be friendly. George dost canlısıydı gibi. İkinci egzersizimiz var. Hataları düzelt diyor. Yine videoyu durdurabilirsiniz. Ben hemen başlayacağım. I used to live here olması gerekiyor tabii ki. He used to playing tennis demiş. Hayır, used to'dan sonra fiilimizin verb one'dı, değil mi? Yani yalın haliydi. Play tennis diyeceksiniz. I didn't used to demiş. Hayır, I didn't used to play basketball olacak. Evet, devam edelim. Burada da sorular nasıl yapılıyor? Tahmin edebileceğiniz gibi İngilizce'deki sorular klasik. Yardımcı fiil ne yapacaksınız? Başa alacaksınız. Did you öznemiz yani. Used to yine D'si yok. Like football yani fiil kombinasyonu gelecek. Mesela did you used to get up early? Erken kalkar mıydın? Yes, I did. No, I didn't. Did you used to go out often? Sıklıkla dışarı çıkar mıydın? Yes, I did. No, I didn't. Did you used to watch T V series? Yes, I did. No, I didn't şeklinde cevap verebilirsiniz. T V series televizyon dizisi demek bu arada. Evet, burada bir adam var. Bunun adı da Steve'miş. He's a retired man. Emekli bir adammış. Oldukça çok dışarı çıkmıyormuş. Emeklilik hayatıyla ilgili cümleler değil de geçmişiyle ilgili cümleler yapacağız. O yüzden de şunu yapardı, ederdi gibi bir ifadede bulunacağız. Örneğin erken kalkardı diyelim. He used to get up early. O erken kalkardı. Tenis oynardı diyeceğiz. He used to play tennis. Evet. Play the guitar. Gitar çalardı. He used to play the guitar. Gitar çalardı. Bakalım, go to sleep late. Geç yatmazdı diyelim hadi buna. He didn't used to go to sleep late diyelim. Geç yatmazdı, artık geç yatıyor gibi düşünelim. Go out in the evenings. Akşamları dışarı çıkardı. He used to go out in the evenings. Akşamları dışarı çıkardı. Evet, en sonuncusu da sıkı çalışırdı. He used to work hard. Sıkı çalışırdı gibi. Ha, burada şey yapalım. Bu sefer tam tersini yapalım. Yani olumluysa olumsuza çevirelim hemen. Mesela he used to get up early. He didn't used to get up early.
He used to play tennis. He didn't used to play tennis. Gitar çala, çalmazdı diyelim. He didn't used to play the guitar. Burada olumlu, olumsuz yapmıştık. Bu sefer olumlu yapalım. Go to sleep. Evet. He used to. He didn't used to diyelim buraya da. Evet. En sonuncusu da he didn't used to work hard. Sıkı çalışmazdı şeklinde. Evet, devam ediyoruz. Translation kısmımız var. Çeviri. Yine videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Bakalım, büyük bir şehirde yaşardım. Ben yaşardım. I used to. Değil mi? Yaşamak. Live in a big city. Büyük bir şehirde yaşardım. Erken kalkardım. I used to get up early. Erken kalkardım. Her gün yürürdüm. I used to walk every day. Her gün yürürdüm. Basketbolu severdim. I used to like basketball. Erken kalkmazdım. Bu sefer negatif var. I didn't used to get up early. Erken kalkar mıydın diye bir soru formatı var. O zaman ne olacak? Did you? Did you used to get up early? Erken kalkar mıydın? Çok kitap okurdu. He used to read a lot diyebiliriz. Kitap dememize gerek yok. Read zaten kitap okumak anlamına geliyor. Burada bir otel vardı. There used to be a hotel. Evet. Şimdi tekrar aynısını yapalım. Buradaki cümleleri negatifse pozitife, pozitifse negatife çevirin. Büyük bir şehirde yaşamazdım diyeyim. I didn't used to live in a big city. Büyük bir şehirde yaşamazdım. I used to get up early. Erken kalkardım. I didn't used to get up early. Erken kalkmazdım. Gerisi aynı zaten. Yürümezdim diyelim. I didn't used to walk. Yürümezdim. Basketbolu sevmezdim diyelim. I didn't used to like basketball. Evet. I didn't used to get up early. Bunu I used to yapmamız lazım. Negatif çünkü. I used to get up early. Erken kalkardım. Soru olduğu için ellemeyelim. He didn't used to read. Okumazdı. En sonuncusu da there didn't used to be a hotel. Aa, burada be'yi unutmuşuz bakın. Şuraya be getirelim hemen. Evet. There didn't used to be a hotel gibi. Evet, en son olarak bahsedeceğimiz şey ise used to ile would'un ilişkisi. Evet, ilginçtir. Would used to'nun yerini alabiliyor ama her zaman değil. Nerede alabiliyor? Hareket içeren fiillerle alabiliyor. Örneğin like ifadesi hareket içermez. Sevmek, hep seversin. Genel durağan bir durumdur. Ya da mesela ne diyelim be gibi mesela.
Want gibi mesela. Bu şekilde ifadelerde, yani genele yayılmış ifadelerde would kullanamıyoruz. Ancak diğerinde oynamak, kalkmak, yürümek, gitmek gibi ifadelerde used to yerine would kullanabilirsiniz. Örneğin he used to play tennis, he would play tennis diyebilirsin. Ama he used to like going out, dışarı çıkmayı severdi. He would like diyemezsiniz. Zaten would like dediğiniz an dışarı çıkmak ister gibi bir anlama dönüşüyor. Evet, used to bu şekilde oldukça sık kullanabileceğimiz, günlük olarak oldukça karşımıza çıkacak bir ifade. Bunun tabii ki e, benzerleri de var, modifiyeleri. Mesela past continuous, geçmişte gördüğümüz past continuous konusu mesela bu şekilde kullanılabilir. I was living here, burada yaşardım gibi mesela cümle olabilir ve bunu da karşılar. Ancak biraz daha farklı cümleler kurmak istiyorsanız kullanabileceğiniz bir yapıdır. Used to yapısı past habit'tir, yani geçmiş alışkanlıktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.